Cümleten selamlar arkadaşlar. Ben Serkan Yalkın. Borsa Hisse Analiz YouTube kanalından hepinize selamlar, sevgiler. Öncelikle SPK tarafından yayınlanması istenen yasal uyarıyı herkes gördüyse yasal uyarıyı yavaştan kaldırıyorum. Evet, bugünkü konumuz arkadaşlar borsada veya finansal piyasalarda, borsada veya finansal piyasalarda kutuplaşmak. Bu konu üzerinde biraz yoğunlaşmak istiyorum. Birçok sosyal medyada daha öncesinde de sıklıkla gördüğümüz çeşitli kutuplaşma durumlarını sizlere anlatmak istiyorum. Bu kutuplaşma olayı benim can sıkıcı bir olay. Şimdi 22 senedir finansal piyasaların içinde olduğunuzda, yani bu borsa olsun, forex piyasası olsun. Gerçi forex'te işlem yapmıyorum veya vadeli tarafta veya işte yeni çıkan o 2 senedir kripto piyasasında olup da kutuplaştırmalara biraz ben açıkçası karşıyım. Yani bu konularda kutuplaşma tarafına geçildiğinde biraz böyle negatif bir algı oluşuyor bende. Bilginize sunuyorum bunu. Şimdi öncelikle şurada kendi yaptığım bir Twitter tweet ile şöyle bir tweette yazdım, anlatmaya çalıştım onu ama telefondan da yazdım gerçi, yazım hatalarına pek takılmayın. Şimdi bir arkadaşımıza binaen anlatmaya çalıştım bunu. Bir arkadaşımız yazmış, demiş ki 1-2 sene içinde, hatta 1-2-3 sene içinde böyle uzun vadeli güzel bir yatırım yaparsanız %100, %200, %300 kazanabileceğiniz senetleri araştıracağım diye bir yazı yazmış. O yazının altına da bir tane arkadaşımız, artık ismini gizlemeye çalıştım ama biraz şuradan gözüküyor. Neyse, o da bir arkadaşımız aşağıya yazmış. Kriptoya gelsene, biz onları ortalama 4 dakikada alıyoruz demiş. Şimdi <laughs> ben de yazdım ki tweet'e, yani o arkadaşın görüntüsünü aldım. Daha sonrasında bunu tweet haline getirdim. Bu bir uzun vade hisse yorumunun altına yazılmış kriptocu bir arkadaş tarafından efsane bir özgüven değil mi diye yorumladım. Şimdi özgüven patlaması bu şekilde gerçekleşiyor. Daha sonrasında işte çeşitli haberler duyuyoruz. İnşallah bu arkadaşımızın başına gelmez. İnşallah böyle bir şeyler yaşamaz. Ondan sonra üzücü pozisyonlar çıkıyor. İşte evinin altında kendini astı. Boğaz Köprüsü'nden atladı. Kripto paraya yatırım yaptı. <laughs> Parası yok oldu gibi çeşitli söylemler duyuyoruz. Şimdi kripto piyasası daha yeni bir piyasa. Yani hani vadeli tarafı herhalde 3 seneyi geçmez vadeli tarafında. Belki daha uzundur bilmiyorum ama hani ben 3 sene gibi bir zaman zarfında olaya tanıklık ettim. Yani 3 senenin daha da üstünde olduğunu düşünmüyorum. O yüzden yani hala bu piyasa için bu kadar özgüvenli konuşmak biraz sıkıntılı.
Şimdi ben de yazdım, nasıl da kutuplaşma yaratıyorlar, yapmayın bunu. Birçok kişinin risk algısı farklıdır. Aynı pozisyonu hisse senetlerinde de yapıyorlar veya yaptılar demişim. Şimdi bu kriptocu arkadaşa binaen bunları, yani bu arkadaş bir kutuplaştırmaya çalışıyor. Diyor ki siz orada kazandığınız %250, 300 primleri biz diyor 4 dakikada kazanıyoruz diyor ama şimdi orada bir de pozisyonu siz görmüyorsunuz. Long 25 çarpı, yani 25x dediği pozisyon sizin açtığınız 100 dolarlık işleme karşılık 25'te kaldıraç uyguluyor. Yani 100 dolara 100 dolar çarpı 25 şeklinde bir pozisyon açmış oluyorsunuz. 100 doların 25 katı kadar bir pozisyon açmış oluyorsunuz. Burada aslında çok riskli bir pozisyon. Tabi orada artık 100 dolarla mı açmıştır, 10 dolarla mı açmıştır, 1 dolarla mı açmıştır, 20 dolarla mı açmıştır, o bölümü biz bilemeyiz ama bunlar oluyor. Bu risk algısına göre değişir. Bu arkadaşın dediğim gibi risk algısı çok yüksektir. Bunlar için ki hem çok çok riskli piyasalarda hem de çok x'li bir işlem, çok çok riskli bir işlem. Yani burada %250 kazanıyor ama paranın sıfır olması 4 dakikalık mevzu. Hani paranın sıfır olması 1 dakika. Hatta ben size bir tane Aykut diye bir kardeşim var. Burada bir geldi, bir pozisyon açtı. Kaldıraçtı. Abi dedi çok büyük kaldıraç da açmadım dedi. 10 kaldıraç mı dedi. Valla 5 kaldıraç mı, öyle bir pozisyon açtı. Eve gidene kadar para sıfırlanmış dedi. 1000 dolar para sıfırlandı dedi. Ya şimdi bu piyasalarda eğer işlem yapıyorsanız, o kazancı eğer kazanmak istiyorsanız bazı kayıplara da göze almanız gerekiyor. Bunu özellikle yani bu kazancı elde etmek için o paranın, o riske ettiğiniz paranın kaybettiğinizi de düşünmeniz gerekiyor. O şekilde, o bilinçle o yatırım yapmanız gerekiyor. Bilmiyorum arkadaş o bilinçle mi yatırım yapıyor, bunu bilmiyoruz. Neyse, gelelim ikinci konuya. Bunun borsalar tarafında en güzel örneği ise işte o 2018'e kadar olan bankacılık sektörü bir tarafa, borsalar bir tarafa, hatta 2017'ye kadar diyelim, 2017-2018 bankacılık sektörü bir tarafa, borsalar bir tarafa. Hani ilk hareket hep bankacılık sektörüyle olur. Bankacılık sektörü hep öncü olur, hep öncü olur derken 2020 pandemiyle birlikte bankacılık sektörü öncü öncü olmadı. Geriden geldi. Bankacılık sektörüne öncü olacak diye yatırım yapanlar geride kaldılar. Bir dönem yine Aselsan tarafında bu şekilde, yani kutuplaşmalar bu şekilde oluşuyor. Yani Aselsan bir tarafaydı, borsalar bir tarafaydı. Aselsan bir tarafa, o günleri de hatırlayalım isterseniz. Şöyle ben Aselsan'ın şeyini de açayım. Grafiğini de ekrana getireyim isterseniz. Sizler de görün. Şöyle baktığımızda yani o dönem kaç dönemmiş? 2021, 2022, 2021 ile 2022 dönem arası mı? Yok, değil tabii ki. Şu bölge. Yani şimdi burada da çok sağlam bir yükseliş yapmış. Onu gösterme adına dedim. Şimdi 2016'dan 2017 yılının sonuna kadar çok ciddi bir Aselsan tarafında yükseliş olmuş. Tabii bu 2015 itibariyle başlıyor ve 2017 itibarine kadar 2 sene boyunca Aselsan, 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 Aselsan bir tarafa yerli, milli her şey var. Yerli üretim, milli üretim ne oldu? Ben size anlatayım kısaca hemen. Şöyle Aselsan'da şu bölgede maliyetlenen yatırımcılar, bu bölgede maliyetlenen yatırımcılar aradan 2017, 2018, 2019, 20, 21 hatta 22 senesine geldik. Aradan 5 sene geçti. 5 sene sonra baktıklarında yani şu bölgeden ortalama bir maliyetleri olsa 23 yine de kazanmışlar. İyi de hani kötü kazanmamışlar. Yine de kazanmışlar ama bakıldığında yani sadece o 2020-21 enflasyonist sistem geldiği, yani enflasyonist sistem hissedilebilir hale geldiğinden itibaren bu zamana kadar bile kazanamamışlar. Hatta paraları değer kaybetmiş diyebiliriz. Yani genel olarak baktığımızda tabii temettü almışlardır. Bu temettülerle yatırıma devam ettilerse belki hani şu zamanda yine de iyi kazançlara ulaşabilmişlerdir veya uzun vadede enflasyonu da yeneceklerdir. Paranın maliyetini de yeneceklerdir. Konumuz bu değil ama işte kutuplaşmalardan bahsediyoruz ya. Bu kutuplaşmalardan bir tanesi yine Aselsan tarafında olmuştu. Bunu da anlatmak istiyorum. Hala daha paranın maliyetini geçemeyen insanlar vardır Aselsan tarafında. Hatta bir ara şey olmuştu. Yine Tüpraş tarafında da böyle bir durum olmuştu. Tüpraş, temettücüler Tüpraş'ta onlar bunlar derken Tüpraş tarafında da 2011'den itibaren 2018-2019 yıllarına kadar şöyle net olarak bir grafiğine bakayım. Ben de onlardan bir tanesiyim bu arada. O net akıma kapılanlardan, yani o 2011 senesinden beri 2019'a kadar hiç ciddi düzeltme yapmayan, hiç ciddi olarak paranın maliyetinin altında kalmayan bir Tüpraş hisse senedi vardı 2011 yılından itibaren. 2019 sonlarına kadar bu devam etti. 2019 sonlarında ciddi bir geri çekilme, ardından 2 senelik bir durağanlık dönemi geçirdi. 2020-21 yıllarında çok durağanlık dönemler geçirildi. Hatta daha sonrasında şey dediler, yani petrol bundan sonra kullanılmayacak, elektrikli otomotive geçilecek falan ama şirketlerin A, B, C, D, E, F, G bütün planları vardır. Tüpraş'ta tuttuğu enerji için tekrar yeni bir beklenti yarattı şirkette. Yeni bir beklenti oluşturdu. Bu arada pandemi bitti. Pandemiden sonra Tüpraş'ın tekrar işleri açıldı. Petrol fiyatları tekrar yukarıya doğru gitmeye başladı. Şirketin tekrar bir ham madde Yani o içinde bulundurduğu ham madde şirketin hali hazırda kasasında bulundurduğu ham madde maliyetlerinde artış oldu. Değerlemelerde artış oldu gibi gibi birçok durum ama bu durumun üstünden geldi. Yine şimdi borsalar tarafında günümüze geldiğimizde yine bir kutuplaştırma isteniliyor. Bu da ne üzerinden oluyor? Sasa Hektaş bir tarafa olmaya başladı. Şimdi borsa bir tarafa doğru olmaya başladı. Hani Sasa'nın savunucuları çok savunuyorlar. Ya işte bizim hissemiz şöyle böyle yatırımları var. Şu kadar yatırım, yine Hektaş tarafında şöyle yatırımlar var, böyle yatırımlar var gibi anlatıyorlar. Ya benim şeyim, yani benim görüşüm şu. Yapmayın, kutuplaştırmayın yatırımcıları, hırslandırmayın. Finansal piyasalarda şaka olmaz dedim. Yine bir dönemde 2011 döneminde Viopçularla Bistçiler kazancı 2009, 10, 11 güzel bir dönemdi borsalar açısından. Orada da Viopçular çok iyi kazanıyordu. Ya siz borsacılara hep şey diyorlardı. Siz hammalsınız, siz şöylesiniz. 2011 krizi bir geldi. Viopçuların hepsi <laughs> tertemiz bir şekilde Viopçuları ayırdılar, o kaldıraçlı işlemcileri. Yani piyasalarda aslına bakıldığında piyasa açık ve nettir arkadaşlar. Ne kadar risk alırsanız o kadar büyük kazanç vaat eder piyasalar size. Hani bunu tekrar kumarcı mantığıyla da anlatmak gerekirse riske girmeyen şampanya içemez. Ben ne yazdım? Ben hayatımda hiç şampanya içmedim mesela yazdım. Ben hayatımda hiç şampanya içmedim. Yani çok çok riskli pozisyonlara hiç girmedim. Bunlar yatırımcılık stilidir. Kimi insan beklentiye yatırım yapar. Bunları yatırımcılık stillerinde anlattık. Dedim ya, kimi insan beklentiye yatırım yapar. Kimi insan arazisine, arsasına yatırım yapar. Kimi insan enflasyonist sistem geldiği için borsa yatırım yapar. Kimi insan bilanço büyümesine yatırım yapar. Kimi insan hissenin değerinin ucuz olduğu için, yani o kasada bulunan paranın daha da altında işlem gören hala ve hala senetler var Borsa İstanbul tarafında. Yani bir Sabancı Holding'i açın bakın isterseniz, kasasında bulundurduğu nakit kadar şu an o fiyatlarda, o piyasa değerinde işlem görüyor. Yani bu tarzda şirketler var. Ben açıkçası hani borsada para kazanacağım diye çok büyük riskleri hiç almadım. Şimdi benim için bir Sasa almak veya bir Hektaş almak risk bu fiyatlardan. Sebebi yani FK oranlarından dolayı değil veya işte farklı oranlamalardan dolayı değil. Benim için risk taşıyor. Yani çok iyi beklentileri vardır. Bu kağıtlarda zaten artık FK'ya ona buna bakılmaz. İleriye dönük, yani burada uzun vadeli yatırım yapılması gerekiyor. Ve ben şunu da söylemek istiyorum yatırımcılara. Yani Portföyünüzde bundan sonra şu saatten sonra, bakın şu saatten sonra diyorum. Eğer ille de Sasa'ya, ille de Hektaş'a yatırım yapmak istiyorsanız veya bu şirketlerde yatırım yapacaksanız portföy nezdinde yatırım yapın. Sasa'da olsun, Hektaş'ta olsun. Hani bir iki tane de böyle güzel temettü verimi olan şirket de olsun. Portföy şeklinde yaparsanız o risklerden de arındırılmış olursunuz. Hem de yine elinizde Sasa olmuş olur. Yine Sasa'ya yatırım yapmış olursunuz. Yine Hektaş'a yatırım yapmış olursunuz. Diğer şirketler de sizin destekleyecek, eğer gerçekten bu beklentiler karşılanmazsa veya bu beklentiler karşılansa da o beklenti karşılandı diye bir satış yapılıyor ya, o satışlar olsa da hani Aselsan gibi, yarın öbür gün Aselsan gibi, Tüpraş gibi bir duruma düşülürse zarar görülmemesi açısından sizlere yaptığımız nacizane bunlar analizler arkadaşlar. Yanlış anlaşılmasın. Hani burada kutuplaştırılmaya karşı olduğumuzu anlatmaya çalışıyorum. Biz eski yatırımcılar olarak bunu anlatmaya çalışıyoruz sizlere. Yoksa Sasa'nın ben de baktım yatırımları, efsane yatırımları var. Yani yine Hektaş tarafının, hatta gidip şirkete kendim bizzat baktım. Efsane yatırımları var. Efsane beklentileri var. Sasa'nın gidip yatırımlarını görmek nasip olmadı ama şimdi internet tarafında okuyoruz. Birçok Sasacı arkadaş da ofise de geliyorlar. Muhabbetini de ediyoruz. Hatta bir tanesi de çok sevdiğim Semih kardeşimdir. Semih Ayas'tır. Yani onunla da konuşuyoruz. Fikir istişaresi yapıyoruz. Çok güzel beklentileri, çok güzel. Her şey çok güzel. Yatırım yapmayın demiyoruz. Yatırım yapın ama riskinizi de bilin. Dediğim gibi riske girmeyen şampanya içemez. Bu kadar basit. Ama riskli mi? Riskli. Ben şampanya içmeyi hiçbir zaman düşünmedim. O yüzden ben Sasa'ya yatırım yapmıyorum veya şu an için yapmıyorum. Hektaş'ta mesela yatırım yaptım. En iyi getiriyi Hektaş getirdi. Yani portföydeki en iyi getiriyi Hektaş getirdi. Orada biraz risk aldık, şampanya içtik. Bu kadar basit. Ama hani yine de çok çok büyük riskler almadım. Yani portföyün nezdinde bir giriş yaptık. Portföyün içine Hektaş'ı da ekledik. Bu kadar basit. İnsanlar para kaybetmenin sadece parasını kaybetmekten ibaret olduğunu düşünüyorlar. Hayır, para kaybetmek 5 sene bir hissede bekleyip, yani sadece para kaybetmekten ibaret değil. Para kaybetmek para kaybetmekten ibaret değil yani. 5 sene bir hissede bekleyip 5 sene sonra aynı fiyatta olduğunu görmek, bu da bir para kaybetmekle eşdeğer. Zamanını kaybediyorsun. Yani zaman maliyetini artık birçoğunuz biliyorsunuz. Hepiniz biliyorsunuz. Hepiniz hesaplamayı biliyorsunuz. Yoksa zaman maliyetini bilmeseniz neden bir hissede uzun vade beklemeyeceksiniz ki? Hepiniz benden daha iyi biliyorsunuz değil mi zaman maliyetini? O yüzden ne diyoruz? Zaman maliyetini göze alabiliyorsan sıkıntı yok. Sasa bundan 10 sene, 15 sene sonra, 20 sene sonra çok çok iyi kazanır. Ha, paranın maliyetini geçer mi? O bölümü bilemem. Veya Hektaş paranın maliyetini geçer mi? O bölümü bilemem. Ama bundan önce geçmiş. Bundan sonrasında böyle olacak diye bir durum yok. Olabilir ama olmaya da bilir.
Yine de geçemeyenler de mesela Sabancı Holding paranın maliyetini geçemedi. Bundan sonra belki çok çok daha üstün performans sergileyecek veya yine altta kalacak. Bunu bilemeyiz. Bunu önümüzdeki dönemler, önümüzdeki süreçler, yatırımları, beklentileri bunlar bize sunacak. Evet, başka ne demişiz? Evet, para kaybetmek yanlış yatırım yapmaktır. Yanlış yatırım stratejileri uygulamaktır. Aslında anlatmak istediğim buydu. Yanlış yatırım stratejileri uygulamaktır. 2015 yılında Jantsa'ya yatırım yapıp bulunduğun dükkan veya ofis satılınca Jantsa'ları satıp o ofise, dükkana yatırım yapmaktır demişim. Hiçbir getiri uzun vadede, bakın tekrarlıyorum, uzun vadede hisse senedini geçemezmiş. Öğrendik, tecrübe ettik. Ben zaten herkese söylüyorum. Borsadaki yatırımlar bambaşka. Borsadaki çarpanlar, temettü verimliliği, fiyat verimliliği öyle bir geliyor ki borsada efsane bir fiyat verimliliği geliyor. Siz 2 liradan maliyetleniyorsunuz. Hisse 20 liraya çıkıyor. Yani 10 kat kazanıyorsunuz hissede. 10 kat kazandıktan sonra hisse her %10 yaptığında siz 1x kazanıyorsunuz o hissede. Buna da fiyat verimliliği diyoruz. İşte o yüzden hisse senedi yatırımlarının yerini hiçbir şey tutmuyor arkadaşlar. Hani ben bu bulunduğum ofise vakti zamanında 3000 lot Jantsa verdim. 3000 lot Jantsa'yı işte bölündü daha sonra Jantsa. 3 kere %700 bölünmüştü herhalde. Şöyle Jantsa tarafına ben de bakayım. Ya bundan sonra belki böyle büyümeyebilir Jantsa ama bu zamana kadar büyümüştü. Belki bundan sonra büyümeyebilir. Belki daha da hızlı büyüyebilir. %700. 3 kere 7 21. Yani 21 bin lot Jantsa'ya bulunduğum ofisi aldım. Şu an bulunduğum ofisi satmaya kalksam yani yapacağı, ben çarşıda güzel de bir konumda bir ofis. Yani yapacağı yine 250-300 bin TL civarındadır. Hadi yapsın 400-500 bin lira yapsın. 500 bin lira. Şu an 30 bin lot Jantsa'nızın olduğunu düşünürsek 3 kere 6 18, 2 milyon lira para yapıyor. İşte buna da çapraz işlemler diyoruz. Ben çaprazda hata yapmışım. İşte çaprazda hata yapmak için ne yapmak lazımmış? Keşke bu dükkanı alırken kredi kullansaymışım. Yani krediye binaen bu dükkanı alsaymışım. Jantsaların yarısını satıp yarısını da kredi çekseymişim. Şu an belki de çok daha farklı bir konumda olabilecekmişim. İşte buna da portföy yapma. Portföyün önemi de işte buradan geliyor arkadaşlar. Borsada kutuplaşmak değil de borsada bence doğru yatırım stratejileri üretmek gerekiyor. Portföy mantığı kesinlikle uygulamak gerekiyor. Tek bir yatırımın ardından koşulmaması gerekiyor.
Sadece beklenti analizine değil, yani yatırım yaparken de sadece beklenti analizine değil, temettü verimliliğine, daha sonrasında bilanço büyümesine de yatırımlar yapılması gerekiyor portföylerde. Yani portföye sadece ben büyüyen hisselere ekleyeceğim, işte bu Sasa, Hektaş, işte o bu şeklinde değil de ben portföyüme büyüyecek iki hisse ekleyeceğim. Temettü verimi olan iki hisse eklemek istiyorum. Bir de ucuz olan Borsa İstanbul'u ucuz kalmış iki hisse ekleyeceğim şeklinde portföyleri oluşturmak gerekiyor. Kutuplaştırmalardan uzak durmak gerekiyor. Ara ara şirketlerde kutuplaştırmalar oluyor. İnsanlara hırs yaptırmak adına bunları yapıyor olabilirler. O dış güçler dediğimiz tehlikeli güçler bunları yapabilirler veya hisse senedine çok bağlananlar, çok bel bağlayanlar bunları biraz dikta etmeye, sizlere kabullendirmeye çalışabilirler. Ama bir varlık yani gerçekten oran analizlerinde yüksek çıkıyorsa pahalıdır. Bu o varlığın pahalı olduğunu değiştirmez ama beklentileri iyidir. Uzun vadede çok çok daha iyi getirecektir veya getirmeyebilir ama bunları insanların görerek, bu risk iştahını bilerek bu varlıklara yatırım yapmaları, bu varlıklara yatırım yaparken de portföy nezdinde uygularlarsa o riskleri de minimalize edebileceklerini anlatmak gerektiğini düşündüm. O yüzden borsada kutuplaştırmaya hayır diyorum ben buradan. Borsada kutuplaşmak yoktur arkadaşlar. Hepimiz yatırımcıyız. Hepimiz borsadan ekmek yiyoruz. Beni izleyen herkes bu borsadan para kazanıyor. O yüzden kutuplaştırmak değil de, yani bu hisse senedi al veya alma şeklinde kutuplaştırmak değil. Portföy nezdinde, yani o kutuplaşanlara da portföy nezdinde yatırım yapmayı anlatabilmek, onlara portföy nezdinde yatırımların daha hayırlı olabileceğini anlatmak gerekli diye düşünüyorum. Kısacası borsada kutuplaşmak deyimini bu şekilde açıklamaya çalıştım. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Kanalı beğenmeyi, daha sonrasında abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Görüşmek dileğiyle. Saygılar, sevgiler, hürmetler.